Ama adaletten önce önemli bir konu, uyuşturucu konusunu konuşmak istiyorum. yirmi yedinci dönemde bu mecliste arkadaşlarımız var. Mersin Limanı'nda defalarca toplam üç buçuk ton kokain bulundu. sekiz buçuk milyon uyuşturucu hap bulundu. Nerede dedik suçlular? Ne yazıktır ki depolar kiralandı. Kiralanan depoların yerini bakana gösterdik. Bulunamadı. Gelen ülke Kolombiya, Venezuela, gelen liman belli, uyuşturucu orada, baron yok. Ama şimdi kimle uğraşıyoruz? Sanatçılarla, kulüp başkanlarıyla. Finali konuşuyoruz. Bugün her sokakta, mahallede uyuşturucu satılıyor. Çocuklarımız tehlikede, bir şeyi konuşmuyoruz. Baronları. Arkadaşlar, Türkiye'nin Escobar'ı nerede, nerede? Bunu soruyorum size ya. Nerede? Ben söylemiyorum. İnşallah bunu da tutuklamazsınız. Ahmet Faruk Ünsal, eski milletvekiliniz. Torbacıyı yakalarsın, kuryeyi yakalarsın, sanatçıyı yakalarsın. Baronlar nerede diyor. Niye on yıldır bir tek baronu bu ülkede kanunun, mahkemenin önüne getirmediniz? Bunu söylediğimiz için fezlekeler geldi bize. Okul önlerinde uyuşturucu satılıyor dediğimiz için suçlandık. Bugün kulüp başkanını da sanatçıları da ifşa edin. Dosyaların gizliydi. İhlal edin. Bak böyle baron nerede soruyorum Sayın Yıldırım. Muhalefet soruyor bunu. Ha yok. İçişleri Bakanı üç ay önce Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük uyuşturucu operasyonunu yaptık. dört bin polisle dedi. Vah vah. Ama ucube bir kayyum ataması kararının icrasını İstanbul ile altı bin polisle yaptı vallahi. Ya yazık değil mi? altı bin polis bir hafta kırk iki bin polis yapar. Benim il binamın önünde ne işi vardı? Etiler'in, Beyoğlu'nun, Bebek'in sokaklarında gidip ya da baronları takip etse daha iyi değil miydi? Ama bir partiye darbe yapmak uyuşturucu baronlarıyla mücadele etmekten daha kıymetli sizin için.